Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynuyoruz. Yanında yardımcım var. O da beş saat elini sallıyor videoya girmem için. Tamamdır. İlk odun kırmakla başlıyoruz. Bunu sandığı açmadım. Tamam, sekiz tane odun kırdım. Kırdığıma göre hmm, şuraya gideyim. Aşağı doğru kazmak istemiyorum. Ve bu yaratıklar ne geldi? Bunlar nerede ya, oldu? Ee, bunlar nerede oldu? Neyse. Biz taşımızı kıralım. Neyle kıracaksın? Elinle mi? Çubukla. Hmm. Kazma yapalım. Erzurum'da. Erzurum'da değil, İstanbul'da. Taşlık alandayım. Taşlık. Hmm, neredeyim? Tepedeyim. Taş. Direkt buldular. Sen Alex değil miydin? Ne ara Steve oldun? Odun mu kırdın? Sana bir balta yakışır. Neredesin? Ha, buradasın. Ha tam iki dakika bir videoyu durdurayım dedim. Zaten her zaman durdurdum da. Bakın şimdi ona vuramayacağım. Gel. Aa, kömür. Tamamdır. Diğer türlü yapışı hokus pokus. Biz yokuz. <gasps> Tam zamanında yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. Diğer YouTuber'lar olsaydı okul... Neyse tamamdır. Kömür yetmez ama ya, şimdi bekle. E ben neden hep böyle şimdi bekle falan yapıyorum gerçek hayatta da. Yardımcı. Yardım ne? Ama spawn oluyordu da bu kadar aşağılarda spawn olmuyordu.
Şuna gitmeye yolcu da yardımcı. Geldim geldim. Ne oldu? Neyse ben madene giriyorum. Sen de böyle fazla bir odun kas. Tam yardımcı. Beş altmış yedi şu an. Uyuyalım. Hani Karşıda komur var. Bende de yirmi iki komur var. Burada ne var? Su lav. Lav su, su lavı. Ladin ormanı var. İnekler var. Tek başına olan bir ağaç var. Ee, burada bir köy yok. Ama yemek var. Yardımcı var. İsterseniz şey de oynayabiliriz. Sen mi yaptın ya? Şunu alamıyoruz. Aa dur. Şundan kime yardımcı? Nereye Yusuf Dağla? Aa geldin. Ne ver? Sen ellerine tutun maşallah. Ev yapalım mı? Şu an yapmayalım ya. Düzlük alan bulduk. Birazcık keşfedelim.
Şurada bir varmış. Burada ova varmış. Burada ova. Burada bir tane azalea var. Azalea. Altında bir tane bitki olması var.
Azalea direkt kırılmaz ya. Azalea, azalea. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Evet aşağıda game mode'da çıktık ama bir şey almadık. Envanterimi görüyorsunuz. Ve diğer iki bölümde ev yapacağız. Güzel bir tane maden yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.